Cenab-ı Hak bir hayali, ilahi hayalin içerisinde biz varız. Ama ilahi hayale bağlantı kurursak varız. Nefsani hayallerle orada yokuz. İlahi hayale dahil olacak şekilde bir hayal, yani rüya, düş yaşayabiliyor isek eğer Allah'ın gönlüne giriyorsun. Gönül tarafı açıldı mevzunun. Sadık ve rahmani rüyalar Cenab-ı Hakk'ın gönlündeki la teşbih, mekan ihtizaz etmek için söylemiyorum ama hani böyle tanımlamak istediğim için söylüyorum. Rahmani ve sadık rüyalar Allah'ın gönlündeki insanların gördüğü rüya. Onlar bu rüyayı görüyor. Sahte hayalle ilahi hayal, sahte düşle gerçek manayı ayırt edebiliyoruz. Çünkü rüya rahmani vasıf aldıktan sonra artık mana olmaya başlıyor. Anasır erba bu dört unsur üç rüya kategorisine nüfuz eder. Ta ki dört unsur dengelenince sadık rüyalar kendini göstermeye başlar. Bakın tekamül için bunlar çok önemlidir. Adam toprak gibidir. Adam hava gibidir. Adam su gibidir. Adam ateş gibidir. Biz bunları kendi aramızda konuşurken de birbirimizle söyleriz değil mi? Böyle yakıştırmalar da yaparız. Bir yerden gelir bu yakıştırmalar. Çünkü niye? İnsanın ruhu tanır. Eğer dört unsur dengede değilse ilk iki rüya grubu sürekli böyle artık öyle bir hale gelir ki misal aleminde başka kıyafetler giyip giyip gözükmeye başlar bize.